Demektir. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Attığınız darbeler sizce beni yıkabilir mi? Devam edin. İftiralara, laf çarpıtmalara, boş yapmalara devam edebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim. Susuyorum ama bu hakkınızda bildiklerimi asla değiştirmiyor. Bunu sakın unutmayın.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben ciddi söylüyorum. Bir dakika Cemoş. Yani siz dua edin bu kıza. Benim gazımla konuşmayan tek insan bu. Bu konuşuyor var ya hepiniz bitersiniz. Net söyleyeyim.
Sadece şunu söylüyorum. Susuyorum ama daha fazla konuşmayın. İnsanoğluyum. Sabırdır taşar. Haberiniz ola. Sakın daha fazla lafımı çarpıtmaya çalışmayın. Üzerime de gelmeye çalışmayın. Hepiniz belki de ben yaşattığımı yaşıyorumdur. O yüzden gülüyorumdur. O yüzden güçlüyümdür. Ama belki de onlar yaşattıklarını yaşamıştır da şu an bu haldelerdir. Ya da bunları yaşamışlardır. Buraya hiç bakmadınız, özür dilerim ama bunu hiç görmediniz. Kimse umurumda değil gerçekten. Herkes istediğini yapabilir. Herkes. Yanımda oturuyor yalnız. Hani söylediğim şeyi duyuyor. Arkasından söylemiş de olmuyorum. Orada bir muhabbet dönüyor. Bir <laughs> gülme olayı dönüyor. Ben istediğimi söyleyebilirim. Aynı şekilde o da istediğini söyleyebilir. Yani tam yanımda otururken arkasından konuşmuş olmuyorum. Bunu da bir kenara not edersiniz artık. Efendim aşk. Ama daha fazla konuşmayın. İnsanoğluyum. Sabırdır taşar. Haberiniz ola. Sakın daha fazla lafımı çarpıtmaya çalışmayın. Üzerime de gelmeye çalışmayın.
Vallahi ben bin kere bitirmiştim onları.
Hepiniz <laughs>
Bin kere bitirmiştim.
hepiniz Allah'a havalesiniz. Ben sadece susuyorum. Ama unutmayın ki gerçekler bir gün ortaya çıkar.
O gerçekleri ben çıkartacağım.
Hepinizi <laughs> sus.
Ben. Sen yıllarca benim acıdan her şeyi anlatacağım baştan sona.
Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve şunu da unutmayın. Yanımda olanlarla yoluma devam ediyorum. Ben yolumu hiçbir zaman değiştirmedim. Yoldan yola da girmedim. Yola başladığım insanlarla devam ediyorum. Sürekli olarak yer değiştiren, sürekli olarak laf çarpıtan ve sürekli olarak atarla giderle laf sokmaya çalışanlara